Oynat Uğur'cum. Evet efendim. Şimdi Üç Kız Kardeş'in setindeyiz. Arkadan Veda Hanım'ın yürüdüğünü görüyoruz. Gidip onu basalım bakalım nereye gidiyormuş, ne yapmayı düşünüyormuş. Veda Hanım! Veda Hanım affedersiniz. Merhaba. Merhaba. Sizi gördüğümüzde çok sevindik.
Buyur, buyur kardeş, sağ olasın, eyvallah.
Ben hiç böyle biri olduğunuzu bilmiyordum. Hep böyle...
Ben hep böyleyim bu saatte, ben hep böyle dolaşıyorum.
Ah, şimdi böyle görünce tabii şey oldum. Ne diyeceğimi çok bilemiyorum. Nereye gidiyorsunuz?
Ay tamam, gel gel.
Nereden geliyorsunuz?
Ben son ütümü yaptım. Overlock makinamla girdim. Her şeyi hallettim. Şimdi karavana gidiyorum. Karavan temizleyeceğim kurban olduğum.
Bunları da size mi yaptırıyorlar sette?
Ya senin işin gücün yok mu? Böyle saçma sapan şeyler soruyorsun. Ya bakın kimi çalışıyor, kimi böyle abuk sabuk şeyler yapıyor. Ben gidiyorum kostümü değiştireceğim. Birazdan sahneye çıkacağım. Ayol bu sette de Allah'tan sanatçı var yani.
Yani şey oldu, çok para aldığımı fark ettim çünkü dedim ki ben bu parayı hak etmiyorum. Bunu hak etmek için daha çok şey yapmaya karar verdim. Şimdi Şimdi Özer Bey artık hapiste. İşte çay söylüyor, gardiyanlarla muhabbet ediyor. Onu görmeye geliyorlar falan. Evet, bugün ben çekiyorum, ekibimle geziyorum. Eda Hoca şu anda bizden kaçıyor. Hocam hayır, lütfen.
Arkadaşlar daha müsait değil. Bir dakika. Kardeşim çekmeyin.
Aa.
Kalbim gittikçe gidiyor. İsmi?
Nereye gidiyor?
Söylüyorum.
Bak.
Every night in my dreams I see you, I feel you, that is how I know you go.
Aa. I go
Hemen nakarata geç.
on far where.
Near, far, wherever you are. Oraya Celine Dion çok güzel çıkıyor.
Bu hangi, ben evet ama hangi yörenindi bu?
Oraya Celine Dion çok güzel çıkıyor.
Siz çünkü sizin yörede bunu çok yanık okuyorlar.
Burası Manhattan yöresi.
Manhattan yöresi.
Manhattan yöresinin Buffalo King barından çıkan bir şarkı. <laughs>
Evet, Berker Bey'den çok güzel bir türkü dinledik. Dünyayı tanıdık, sanatı gördük, sanatçıyı gördük, tanıdık, sanatı gördük.
Sanatı gördük, sanatı gördük. Sanata doyduk mu?
Sanata doyduk.
Sanata doyduk mu? <laughs>
<laughs> Başka sevenlerinize buradan söylemek istediğiniz bir şey var mı Berker Bey?
Ben bence söyleyeceğimi söyledim artık, daha da bir şey söylemeyeyim.
Vallahi daha ne söyleyeceksin ben de bilmiyorum artık yani.
<laughs> Hadi görüşürüz, öpüyorum.
İyi, teşekkür ederiz. Hayatta bol başarılar diliyoruz kendisine. Öpüyoruz kendisini. Reha Bey merhabalar. Merhabalar.
Kimsiniz anlamıyorum.
Biz işte böyle ben geyik yapıyorum. <laughs> Bugün röportaj da yaptık. Bizim sahnemizden bahsettim. Ne güzel şey yaptın.
Bizim sahnemiz mi vardı?
Bizim bir sahne çekti. Beni dövdün ya.
Ya o ne? Ben <laughs> spor yaptım sizin için.
<laughs> Doğru. Onun için hiçbir şeydi bu tarz şeyler. Öyle nasıl gidiyor set hayatı?
İyi vallahi çalışıyoruz. 73 çekiyoruz. Dalya yaparız demiştim ben başlamadan bu diziye. Herkes ya ne dalyası. Hatta bazı arkadaşlarım var çok bilen biliyorlar ya senaryo oku ya da senaryo üzerine bir şey. Ya 3-5 bölüm kişi niye girin dediler. Görürsünüz dalya yaparız demiştim.
Dalya 100 bölüm demek mi?
Evet 100 bölüm. 100'ü geçince dalya oluyor.
Ey, bir şey söylemek ister misin sevenlerine? Üç Kız Kardeş izleyicisine.
Vallahi Üç Kız Kardeş'i çok inandım. Başından beri inanıyorum ve Türkiye'de Özellikle bu kadar kadın cinayetinin olduğu bir ülkede Sadık Baba gibi çocuklarına sevgili, şefkatli davranan bir adamı oynadığım için de onur duyuyorum. Benim için bir başarı öyküsü bu. Bu kadar tutması da başarı bir öyküsü.
Eyvallah.
Ekip çok iyi. Bir defa iyi olmayan bir ekiple hiçbir şey yapamazsın. O zaten ekrana da yansıyor.
Efendim şimdi burada yağmur başladı. Yapabileceğimiz geyik limitinin de artık şu anda doruk noktasındayız. Yönetmenimiz de bölümü yetiştirmeye çalışıyor ve şu anda çekimler devam ediyor. O yüzden birazcık da gidip ikinci ekibe sataşıyoruz. Hadi.